Selam değerli dostlar. Bugün sizlere 28 Ağustos Pazar gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle sizlere bir küçük hatırlatmalarım olacaktır. Önce onları sizlerle paylaşayım. Sonra maçlarımıza geçelim. Biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Telegram kanalımızda ne yapıyoruz? Telegram kanalımızda canlı maçlarımızı ve kuponlarımızı oradan paylaşıyoruz. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü bugünün kuponunu Telegram kanalımızdan paylaşacağız. Oraya gelirseniz sizlere faydalı olmuş olacaktır. Oradan futbol haberleri olsun, canlı maçlar olsun hepsini paylaşıyoruz. Sizler de oraya gelebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi de maçlarımıza geçelim. 28 Ağustos Pazar günü sizlere 8 tane maç hazırladım arkadaşlar. Güzel maçlar var ve çoğunun da karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Bir tane yüksek oranlı bir tane maç verdim sizlere. 7 oranlı, yani 7 oranlı yüksek oranlı bir tane maç verdim. Onu tekten böyle ufak miktar atarak deneyebilirsiniz. Yani ben 20 TL atacağım. Genelde böyle tahminleri 20 TL atarım. Ben 20 TL atacağım. Sizler de kendi kasanıza göre atabilirsiniz. 1000 TL kasanız varsa 15-20 TL atabilirsiniz. 10.000 TL kasanız varsa 50 TL atabilirsiniz. Yani böyle değerlendirebilirsiniz bunu. Zaten birazdan o maça gireceğiz. Şimdi geçelim ilk maçımıza. İlk maçımız Trabzonspor ile Galatasaray maçı. Galatasaray'ı biliyorsunuz. Yani bu aralar çok böyle maçları 1-0 bitiyor. Böyle keyif almıyorum maçlarından. Yani son dakikalarda Gomis giriyor. Yani 88. dakikalarda Gomis giriyor ve golü atıyor ve maç bitiyor 1-0. Yani çok şaşırtıyor yani Galatasaray. Ama burada ben yine de Trabzonspor'un güzel oynayacağını düşünüyorum. İki takım da birbirine gol atacaktı diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı aldım. 1.51 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir. Geçelim İngiltere Premier Lig'den Nottingham Forest ile Tottenham maçı. Burada ben şöyle alacağım. Nottingham Forest seviyoruz. Yani gerçekten güzel oynuyor. Everton karşısında bir tane gol attı. Sonra Everton attı. Hatta biz canlıdan 1.75 oranla karşılıklı gol varını almıştık onun. Yani güzel oynuyor Nottingham Forest. Burada ben yine de karşılıklı gol varın olacağını düşünüyorum. 1.72 orandan karşılıklı gol var alacağım burada. Tottenham'a baktığımızda ise Tottenham güzel oynuyor. Yani Wolverhampton karşısında 1-0 kazandı ama bayağı bir pozisyonlar kaçırdı. Yani direkten döndü toplar. O yüzden burada ben yine de iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. 1.72 orandan biraz yüksek oranı var. 1.72 orandan karşılıklı gol varı bu şekilde değerlendirdim.
Geçelim Fransa Ligi'ne. Fransa Ligi'nden Paris Saint-Germain ile Monaco maçı. Burada ben 7 oranlı tahmini buradan aldım. Diğer tahminini aldım. Yani skor diğer. Zaten göreceksiniz. Nesine de girin. Orada şey var. Skora girin ve skor aşağıda diğer var. Diğer ne demek? Diğer yani maçta en az 7 tane gol olması gerekiyor. Yani Paris Saint-Germain maçında ben en az 7 tane gol bekliyorum. Monaco'da atacaktır. Monaco'da karşılık verecektir. Maçın da 4-3 Paris Saint-Germain galibiyetini bekliyorum. O yüzden burada ben diğer skorunu deneyeceğim. Yani güzel bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Diğer skorunu burada deneyeceğim ben. 7 oranından bu şekilde aldım bunu. 20 TL atacağım. 20 TL'ye yaklaşık 150 TL para veriyor. İsteyenler sizler böyle alabilirsiniz. Yani 20 TL baktığımızda şu anki devirde yani böyle bir büyük bir para değil. İsteyenler 10 TL atabilir, isteyenler 20 TL atabilir, isteyenler 50 TL atabilir ama böyle 200-300 TL atmanızı tavsiye etmem. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Monaco maçına, yani Paris Saint-Germain Monaco maçına skor diğer seçeneğini aldık ve 7 oranı var. 7. Geçelim yine Fransa Ligi'nden Reims ile Lyon maçı. Reims güzel oynuyor. Lyon da güzel takımlar. İkisi de yani gol atan takımlardan bir tanesidir. O yüzden burada ben karşılıklı gol varı alacağım. Burada çok korner de çıkacaktır. Korneri de değerlendirebilirsiniz. Ama ben burada karşılıklı gol varı alacağım. İki takım da birbirine bastıracaktır diye düşünüyorum. 1.48 orandan karşılıklı gol varı bu şekilde değerlendirdim. Geçelim Fiorentina ile Napoli maçı. Fiorentina maçlarını bu aralar sevmiyorum. Avrupa maçında da 0-0 bitti maç. Kendi liginde de yani lig maçında da 0-0 bitti maç. Çok iyi oynamıyor. Yani sevmiyorum. Yani gerçekten keyifsiz oluyor maçları. Ama Napoli güzel oynuyor. Napoli iyi oynuyor. Monza karşısında 4 tane gol attı. Güzel bir şekilde oynadı. O yüzden burada ben yine de Napoli'nin 2 tane golünü alacağım. Ve deplasman 1.5 üstüne alacağım. 1.73 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir. Napoli burada en az 2 tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Geçelim yine İtalya Ligi'nden Hellas Verona ile Atalanta maçı. Bu iki takım yani korner çıkartan takımlardan bir tanesidir. Bakın Napoli de korner iyi çıkartıyor. Atalanta, Hellas Verona yani bunlar güzel korner çıkartıyor. Yani seviyorum. Yani kornerlerini değerlendiriyorum canlıdan. Burada ben yine 8.5 üst korner alacağım. Yani iki takım da birbirini denk takım diyebiliriz. O yüzden çok fazla korner çıkacağını düşünüyorum. 8.5 üst korneri 1.45 orandan değerlendirdim. Hellas Verona Atalanta maçını da bu şekilde aldık. 8.5 üst korner. Geçelim Almanya Ligi'ne. Almanya Ligi'nden Werder Bremen ile Frankfurt maçı. Burada ben karşılıklı gol var alacağım. Hatta burada baya bir iki takım da birbirine gol atacaktı diye düşünüyorum. Ev sahibi özellikle güzel oynuyor. Yani Borussia Dortmund karşısında kazandı. Yani çok güzel bir şekilde oynadı. Burada ben yine de ev sahibinin gol atacağını düşünüyorum. Frankfurt'a karşılık verecektir. Yani Frankfurt da iyi oynuyor. Karşılıklı golü var aldım. 1.38 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir.
Geçelim İspanya Ligi'nden Espanyol ile Real Madrid maçı. Real Madrid bize çok iyi kazandırıyor. Canlıdan her zaman bize iyi kazandırdı. Taraf konularını alıyoruz her zaman. Mesela şöyle oluyor. Yani Almeria maçında mesela ilk önce Almeria attı golü. Sonra Real Madrid kazanır aldı yüksek oranla ve geldi. Yani güzel bir şekilde çeviriyor maçı. O yüzden burada ben Real'dan yine 2 tane gol bekliyorum. Yani 2 tane gol atacaktır en az. Ama şöyle de bakabilirsiniz. Yani bu Real Madrid maçı başlamadan önce kadroyu bir bakın. Yani kadroyu bir değerlendirin. Benzema falan var mı? Yani önemli oyuncular var mı? Ona bakın. Ona baktıktan sonra deplasman 1.5 üstüne alabilirsiniz. 1.35 oranı var. Bunu kuponlarınıza da ekleyebilirsiniz. Güzel bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Kuponumuzu herkese açık olan Telegram kanalımızdan paylaşacağız. Oraya gelirseniz kupondan faydalanabilirsiniz. Bugünkü iddaa tahminlerimiz bu şekildeydi. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.